Süleymaniye Camii'nin ana giriş kapısının sağ köşedeki küçük kapıdan çıkınca orada köşede Mimar Sinan'ın kabri var. Onu da ziyaret edip ruhuna Fatiha okuyalım.
Check Spiegel, yeah?
Süleymaniye Camii'nden çıktım. Mimar Sinan'ın kabrini arıyorum. İstanbul Müftülüğüymüş. Şifahane Caddesi. Burası Şifahane Caddesi'ymiş. Evet, Mimar Sinan'ın kabri orada köşede göründü. Ey gidi Mimar Sinan ey. Sen bu koca eserleri yaptın. Buralardan yollar geçince senin kabrin böyle kenarda zor bulunan bir yerde kalmış. İstanbul Büyükşehir restore ediyor burayı. İnşallah açılacak. Mimar Sinan'ın kabri ve Süleymaniye'nin Boğaz'a bakan iki minaresi. Mimar Sinan Türbesi bin dört yüz doksan bin beş yüz seksen sekiz Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğmuş. Hemen Süleymaniye'nin Boğaz'a bakan alt köşesinde. Sinan'ın türbesi. Ama kapalı.
Yukarısı çok kalabalık. Değil mi? Bir, bir saat sırf orada.